Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte noodle yapıyoruz. Ama köyde. Üç günlük tatile çıktık. Babamın e, bıraktık. Gördüğünüz gibi noodle'ı annem koymuş. Aa, koymamış lan. <laughs> Su kaynasın, geliyorum. Suyumuz kaynadı. Açıyorum.
Normal çekirdek baza başka, çift, çift alınca bazası başka oluyor. Yok, aynı değil. Mesela tek kişilik baza doksan doksan oluyor.
Açın lan. Bir saniye, ben aç, açıp geliyorum. Arkadaşlar açtık. Koyuyorum. Koydum. Şu kırıntıları da koyalım. Bu da nimet. Mendillerime, mendillerime. Soslar. Ben şu sosları tabağına, tabağa ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben sosu yapıyorum. Küçük kaşık alacağım. Küçük kaşık, küçük kaşık, küçük kaşık, küçük kaşık. Oğlum şuradan küçük kaşıklardan birini çektim. Şimdiki sosu karıştıralım. Köyde olduğum için hiçbir şeyin yerini bilmiyorum. Sosumuzu karıştıralım. Ana, nasıl olmuş? Şimdi tabak tabak tabak. Söyleyeyim. Annem, annem dedi. Suyun işini ben yapacağım diyor. Bir saniye. Arkadaşlar.
Ezdi mi sepetini?
Arkadaşlar sosu yaptım. Sosu döküyorum. Sonra o diye
Çizme şimdi. Çizme. Telefon çünkü.
çizmeyeceğim. Döküyorum yavaş. Bunu yıkayacağım. Anam.
Karıştırayım mı?
Ben karıştıracağım. Çatal almadım, bir saniye.
Çatal şurada var yıkananın içinde.
Ay, unuttum arkadaş. Ya unuttum. Heh, tamam. Uzun zaman sonra Indomie yiyorum ya.
Son zamanlarda ova yiyorum boyuna.
Kola mı içeceğim, Fanta mı içeceğim?
Fanta.
O Türkiye'de gitme kaybedeme.
Tamam, ikisini alıyorum. Geliyorum. Arkadaşlar annemle beraber yaptık.
O şey hani Filik Tapsı'nın evi yanmıştı ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Filik Tapsı'nın Filik Tapsı'nın yandığı ev onlarınmış.
Ayranla daha güzel gidiyor. Niye çünkü? Ayranla fıstık gibi gidiyor acı şeyler.
Yeniden yaptırıvereyim.
Hiç acı, aslında o kadar acı değil de. Bir gram. Gram bile değil.
Var.
Bir milimetre.
Yeniden yaptırıvereyim.
Eski kanalımda böyle videoları çok çekerdim ya. iki yıl üç yıl önce. Aga be, aga be, aga. üç yıl, iki yıl önce bunu böyle noodle'ı hep çekerdim.
Ee,
Hem de hep. Her okula gidişimde. <laughs>
içelim.
Ağladım senin için.
Hiç acı değilmiş. Oğlum bu ne ya? Hiç acı yok. Pul biberi bulamadım. Yanıyorum. Sıcak ya, o yüzden çok sıcak. Boğazımı yaktı sıcak. Çok sıcak ha, ağzım hiç yanmıyor. Sıcaktan ağzım yanıyor.
Ah mis.
Allah çarpsın. Çok sıcak.
Muhittin mi?
Oh.
Telefon orada şarjda ya.
Sınıf arkadaşlarım eğer izliyorsanız ben Sinop'tayım. <laughs> Kerizler okula gitti, şaka şaka. Ben okula gelmedim. <laughs>
Selam söyle kızım Casim'e, çocuklara.
Selam söyle. Aleykümselam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Oh, Max babaların yiyişi. Bu normal makarna diyelim. Şu yok. Babaları bunun tek tek yudumda yarısını içenler varsa nasıl içiyorsun? Babalar nasıl içiyor oğlum? Ben teklemeye çalışıyorum. Böyle gözüm yaşarıyor. Gidiyor. Teklemişliğim de oluyor. Fantalar çok asitli. Kolayı rahatlıkla tekliyorum. Ama Fanta daha asitli. Sigma.
Bak büyük lokma geliyor. Ekibim kaydı.
Anneciğim sana da Doritos koyayım mı?
Koy.
Doritos yiyecek misin?
Koy. Ses.
Eşref Rüya'da.
Tövbe estağfirullah. Arkadaşlar bu arada bizim sınıftakiler eğer gör, izlerseniz tanı, izleyenler işte takip eden sınıf arkadaşlar.
Oğlum bak tam sobanın zeytini Allah.
Eğer izlerseniz pazar günü dönüyoruz. Yani bak perşembe, cuma, cumartesi.
Tamam.
Üç gün. Üç günlük tatil.
Tamam.
Bu ne oğlum? Tövbe tövbe.
Hı? Geliyorum geliyorum ya.
Bu arada uvi son vuruşumu görenler varsa spreyim çok iyi değil mi? Ne?
Seviyorum karı bir şey yapmadım.
Ne?
Gram altın bin kırk T L'ye çıktı ancak daha sonra dört bin yirmi yedi T L'ye düştü diyor. Çeyrek altın altı bin altı
Geçiyor ama şuraya sandalye koydum kapıyı.
yüz liraya şey yapmış. Düşmüş, yedi bin lira düşmüş. E, tam altın yirmi altı bin lira.
Anam
Niye?
Çok zorlanacaksın.
Buranın dağıtsınlar.
Arkadaşlar, Keloğlan gülüşü Eravni gibi Keloğlan gülüşü koymamı istiyorsanız like atıp aşağıdan like atıp yine güncelleme, bak şu kısımda like yeri var. Şu, dur şu, şu kısımda like yerini görüyorsunuz ya. Şu kısım. İşte bu kısım. Buradan like atıp abone olmayı unutmayın. Şu yukarıda çıkan zil, bildirim ve zil tuşunu basmayı unutmayın.
Hiçbir sobalı
Kaşıkla tıklıyorum. Nom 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 nom.
Diyor,
Nom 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 nom.
anne diyor, artık diyor rakı sanmam diyor. Rakı şakması ama çok güzel diyor. Yemekten sonra diyor.
Nom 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 nom. Ya şaka şaka, no no no. Gidiyorum. Bye bye. Şimdi tekniğime gideceğim. İçimde patlıyor, içimde patlıyor. <laughs>
dört yüz doksan beş lira var.
Oha! Şimdilik hoşça kalın.